Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'a bir vakıf üniversitesi tarafından Fahri Doktora ünvanı verildi. Törende gündeme dair açıklamalarda da bulunan Yıldırım'ın en büyük sürprizi ise Aşık Veysel'den okuduğu Uzun İnce Bir Yoldayım türküsü oldu.
Sayın Binali Yıldırım'ı sahneye davet ediyorum.
Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım'a bir vakıf üniversitesi tarafından Fahri Doktora unvanı verildi. Ulaştırma alanında yaptığı yeniliklerden ötürü Yıldırım, törende kendisine takdim edilen Fahri Doktora diplomasını alarak cübbe giydi. Törende konser veren müzik grubunun davetini kırmayan Yıldırım, Aşık Veysel'in unutulmaz türküsü Uzun İnce Bir Yoldayım'ı seslendirdi.
İki kapılı bir handa
Türkü sonunda Bakan Yıldırım salondakiler tarafından dakikalarca alkışlandı. Kürsüde konuşma yaptığı sırada telefonun çalması üzerine ise esprili bir yanıt verdi.
Hava yolunda yaptıklarımızda da hep bunu önemsedik. Hep bunu birinci derecede dikkate aldık. O yüzden, affedersiniz, bu iletişim bizi rahat bırakmıyor maalesef. Bu da bizim kabahatimiz, ne yapalım?
Bakan Yıldırım konuşmasında çözüm sürecini de değerlendirdi.
Biz Hakkari'ye havaalanı yaparken, Şırnak'a havaalanı yaparken, Iğdır'a, Bingöl'e havaalanı yaparken, oralara bölünmüş yol yaparken hep bu terör önümüze çıktı. Oralara yol gitmesini, havaalanı yapılmasını, okul yapılmasını, hastane yapılmasını önlemek için ellerinden geleni arkalarına koymadılar. Kimse zannetmesin ki terör örgütü bu kararı öyle kendiliğinden alıverdi. Bunun arkasında çok büyük bir mücadele var. Güvenlik güçlerimizin olağanüstü fedakarca mücadelesi var. Bizim ısrarla bölgeye yaptığımız yatırımlar var.